Efendim herkese günaydın. E, hafta sonu sevgili Haydar Acun'un e, Marmara Kapital'in bir yatırımcı toplantısı vardı. Oraya katıldık. Sağ olsun dostlar, arkadaşlar, e, bizimle birlikte çalışmak isteyenler, soru soranlar e, kahve arasında inanılmaz bir topluluk, inanılmaz bir enerji. E, birisi dedi ki ya bu borsa nasıl bir yer? E, ben dedi böyle değer yatırımcısı olmak istiyorum dedi. Yeni e, bu işlere başlamış son bir senedir. kırk yaşın üstünde bir arkadaşımız. Dedim ki Türkiye'de e, Türkiye neyse borsası da o. Yani nasıl e, hak, hukuk, adalet, e, vicdan e, işliyorsa burası da öyle bir yer. E hocam ben o zaman uzak durayım buradan dedi. Ya dedim e, uzak durursun durmazsın o senin bileceğin iş. Ama sonuç olarak e, burada e, gerçekten enteresan işler oluyor. Bugün de yayına gelirken sevgili Kürşat ve İhsan'la birlikte e, bir yayın yapalım istedim. Çünkü borsada neler oluyor ben de doğrusu çok merak ediyorum. Her ikisine de önce bu Türkiye yüzyılının ilk gününden <laughs> günaydın diyelim. Kürşat'cığım hoş geldin.
Günaydın.
İhsan'cığım ben de hoş geldim mi?
Günaydın.
Araya geldim böyle ama neden geldim, niçin geldim biraz anlattım.
Siz de. Evet.
Ne diyorsun?
Evet, siz de hoş geldiniz Kü- e, Artunç Bey. Şimdi ben bizi dinleyenler için bir bilgilendirme yapayım. E, Kürşat Bey bir day trader ve, e, her hafta sağ olsun bize öncelikle Borsa İstanbul'da zaman zaman emtialarda ve zaman zaman da kripto tarafında teknik analizle bir bakış sunuyor. E, geçirdiğimiz haftanın teknik seviyelerde nerelerde olduğunu ve önümüzdeki haftada nereleri takip etmemiz gerektiğini anlatıyor. E, bu kanalı ilk defa izliyorsanız şu anda lütfen abone olmayı unutmayın. E, videonun sonunda da ben yine hatırlatacağım. Beğenmeyi unutmayın. Artunç Bey, siz de hoş geldiniz. E,
Çok teşekkür ederim İhsan'cığım. İlk soruyu sen mi sorarsın, ben mi sorayım? Nasıl yapalım? Mekan senin çünkü.
e, lütfen. Yo, estağfurullah.
<laughs>
<chuckles> Lütfen siz buyurun.
Tamam, teşekkür ederim. Kürşat öncelikle iyi haftalar olsun. Ee, yani günlük trade edenler için çok zor günler olduğunu biliyorum. Genel olarak günlük trade etmemeye çalışan bir insan olarak da yani zamanında çünkü ben fixed income tarafında, tahvil tarafında en az hisse senedi kadar hatta daha fazla likitken işlem yaptım. Önce ağzımda yaralarla başladı. Oradan sonra bütün genetik <laughs> hastalıklar yavaş yavaş yaşla birlikte geldi. Allah senden uzak etsin. Yani e, senin çocuklar da şimdi maşallah benim işe başladığım <laughs> yaşlardalar. E, hatta ben daha da e, işe başladıktan sonra çocuk sahibi olmuştum. Neyse, bunlar hep tecrübe, ayrıca konuşuruz. Ben şunu çok merak ediyorum ya. Şimdi ben e, zannediyorum bir aydır falan buradan bir uzak durmak lazım havasındayım. Yani çok ufak birkaç tane e, pozisyon dışında hiçbir şeyim de yok. Hep söylüyorum böyle.
E, yatırımcılar da hafta sonu dediler ki kafamızı karıştırıyorsunuz. Nasıl yani, uzak duralım mı? Söyleyecek misiniz gerçekten hepsini sattığınız zaman? Vallahi beni iyi takip edenler biliyor. Ben öyle hani ne yapıyorsam söylüyorum. Çok da fazla böyle hani e, günlük bir şey söylemiyorum ama günlükte zor bir yere geldik zannederim. Bu yedi bin beş yüz kırılacak mı, kırılmayacak mı? Çünkü çok haber var üst üste. İşte e, İsrail'le ilişkiler kötüleşti. Bütün şeylerini çektiler, diplomatlarını. Kara harekatı başladı. Üstüne bir de Amerika'dan yaptırımlar var şirketlere. Hatta borsaya kote olan bir şirkete de yaptırım var diye ben ya, yalan yanlış bir şey söylemek istemem. E, haberlerde e, geliyor. Evet, soru bu. yedi bin beş yüzü kıracağız mı, kırmayacağız mı? Ne dersin Kürşat?
Şimdi Artunç Bey, e, öncelikle e, ikin, ikinci asırdan, ikinci yüzyıldan herkese selamlar diyelim. Yani ülkemiz e, gerçekten çok, çok coşkulu bir e, ortamda, e, yani beklenilenin de bence üstünde böyle çok coşkulu bir şeyle girdi. Bu gerçekten göğsümüzü kabarttı. E, insanların e, özellikle hani bizim e, tabii sosyal medyadan takip ediyoruz ama e, gün geçtikçe Mustafa Kemal Atatürk'e olan e, bağlılıklarının daha da arttığını gördüğümüz bir ve müşahit oluyoruz buna. Bu e, bence çok önemli. E, o yüzden e, geleceğe daha umutla bakmak istiyoruz e, bu ülkenin gençleri olarak.
Kesinlikle.
E, sermaye piyasaları da bunun bir bacağı belki. Yani umutsuz insanların sermaye piyasada, sermaye piyasasında olmasının e, ülkeye de e, piyasalarımıza da bence çok büyük bir e, katkısının olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Ama <clears throat> şöyle bir e, durum var. E, benim korkum şuydu, e, bu hafta için konuşayım. Cumhurbaşkanı'nın konuşmasından sonra işte acaba dedim hani ekonomi tarafındaki adımlar da devamını kesecek mi?
Hmm.
Karamsarlık oluştu bende. Ondan sonra e, Merkez Bankası yola devam dedi. Yani hani burada şeyden taviz yok ve devam dedi.
Hı hı.
Bu bence pozitif tarafıydı bu haftaki gelişmelerin. E, ondan sonra zaten borsa o düştüğü yerden kalkma e, ve işte tepki yapma sürecine e, girişti. E, bu hafta için şöyle söyleyebilirim. Dün İsrail borsalarına baktım. Onlar sonuçta kara harekatına girdikten sonra pazar günü açıklar. E, orada artı kapayan bir e, şey vardı. E, İsrail borsası vardı. Acaba bu kara harekatı fiyatlamaları bunun içinde mi e, İsrail borsası için mesela ya da işte yurt dışı borsaları için e, bu aşağı geliş onun yani hani kötü haber dipte gelir e, mantığıyla mı böyle bir tepki hareketi yaptı ve buradan devam ettirecek mi? Ve aynı şekilde biz mesela Cuma günü haberle beraber işte yüzde iki, yüzde üç yedik neredeyse vadeli. Sonra bir yüzde bir civarında toparladı. yedi bin sekiz yüz elli civarında. Şimdi şu saatlerde işte e, vadeli açılışını göreceğiz. Yani ben e, Eğer buradan yukarı yönlü e, bir hareketi başlatabilirsek e, tepki hareketinin sınırlarını söyleyeyim size Artunç Bey. Yani burada yedi bin dokuz yüz altmış bantları bizim artık bu iş tamam tepki hareketinden çıktı ve yola devam ediyoruz diyebileceğimiz yerler teknik anlamda baktığımda. E, şöyle de günlük olarak gösterebiliriz. E, bugün kritik rakamları söyleyelim. Bugün kritik rakamlar muhtemelen e, yedi bin yedi yüz yetmiş üç seviyesi çok kritik olacak. Bu seviyenin üstünde endekse e, alıcının e, katılım tarafında olduğunu görürüz. Ardından da e, şöyle haftalık olarak da baktığımda işte M A dokuz seviyesinin üstünde bir kapanış, yani yedi bin sekiz yüz elli üstünde bu hafta için bir kapanış. Bence e, böyle güçlü bir akımdan sonra gelecek tepki hareketi ve sonrasındaki o volatilite, yani bu hafta şundan emin olmak lazım bence. İnanılmaz bir volatilite olacak. Çünkü hala iş bitti diyemeyiz.
Evet.
Hala e, işte buradan toparladık gidiyoruz bam güm diyemeyiz. Çünkü genelde eğer bu seviyemiz bizim dip seviyemizse yedi bin üç yüz elli bantları, ki burada birçok kez test ettik biz burayı. Eğer burası bir dip seviyemizse biz bu dip seviyelerden yine tepki alıp yine güçlü bir akım devam ettireceksek bizim artık bu düşen onayı görüntüsünden çıkmamız lazım. Yani biz yükselen bir trende düşen onayı görüntüsü verip ondan sonra Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla ciddi anlamda geri gelip ondan sonra toparlanma emareleri göstermeye çalışıyoruz. Yani artık şu trendin üstünde kalıcılık.
Tamam. Tamam.
Bu trend üstü şu an için sekiz bin yüz seviyeleri. sekiz bin yüz seviyelerin üstünde kalıcılık bizim burada ana trendimizdeki yükselen trendimizin içine sokar ve devamında da e, yukarı yönlü hareket devam ettirebiliriz. Ama olur e, işler istediğimiz gibi gitmedi ve aşağı akım daha da güçlenerek devam etti. En yakın desteğimiz yedi bin iki yüz otuz bantları.
Evet. Ya, e,
Burası ortalamamız.
Kürşat'cığım şunu söyleyeceğim esasında. Şimdi tabii insanlarda piyasa hep yükselsin düşüncesi var. Ee, belki de. Çünkü hani o ellerindeki hisseyi tutmak istiyorlar ama unutmayalım ki bu por-, borsalar yeni girenler için yani düşer de çıkar da, önemli olan her el dağıtıldığında günlük trade ediyorsanız oyuna girebilme kararını verebilmektir.
Kesin.
Girersiniz girmezsiniz ayrı ama o imkanın sizde olmasıdır. Onun için yani borsa düştü karalar bağlamayın. Düşen borsada da para kazanılır, çıkan borsada da para kazanılır. Bunu bir kere unutmamak lazım.
Kesin.
O vizyonu değiştirmek lazım. Ee, şimdi e, burada tabii sinüzoidal bir şey var böyle. İşte bu, bu şeyden, kanaldan çıkmayalım düşüncesi var. O yüzden senden e, bir şey rica edeceğim.
E, sen normalde zaten tweetlerinle çok güzel o kritik noktalarda katkıda bulunuyorsun. Biz de onları alıp kullanmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Bu hafta olur da çok önemli bir değişiklik var dediğin zaman bir, bir kısa bir şey alalım senden. Gerekirse bir iki dakika çekiver böyle, ya böyle bir şey diye ki izleyiciler, biz burada bir şey anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Hani böyle hikayeyi, maçın her bölümünü anlatmaya çalışıyoruz. Bir gol pozisyonu gelmişse kritik bir pozisyon, onun üzerinden devam edelim. Borsa tamamsa eğer, ekleyeceğin varsa ekleyelim. Oradan herkes böyle bir e, artık on yılların kavgası olmaya başlayacak. Altın savaşta bile iki binin üstüne zor zor çıkıyor. Bundan sonra altın kopup gidecek mi sorusunu soruyorlar.
Doğru.
Ben naçizane, ya bu savaş uzun sürecek ama çok da böyle e, hani altının kopup gideceğini düşünmüyorum tarafında olanların yorumunu ağırlıklı söylüyorum. Teknik analiz ne söylüyor Kürşat?
Şimdi, e, Artunç Bey, burada, e, altında iki bin on birden beri gelen bir trendimiz var. Ve, e, yani bu iki bin yirmiden sonraki hareketlerde hep biz bu trendi zorlamaya çalıştık. Ve bu trendin üstüne, e, işte atmaya çalıştık. Yani bu bir yükselen bir trend benim gördüğüm kadarıyla ve, e, şu anda bu yükselen trende doğru bu trendin, e, fiyatları çektiğini, e, müşahede ediyoruz. Burada, e, eğer olur da bir haber akışıyla, e, yani iki bin yüz otuz iki bantlarına doğru bir tırmanış ve burasının kırılması bence, e, böyle piyasayı emer yani. Hani hem borsalar tarafını emer hem de şey tarafını ciddi anlamda emer yani altına bir, e, kaçış başlayabilir.
Geçiş olur. Ha. Yani nasıl faize bir geçiş olacağına dair uyarılar yapıyorsak o zaman da e, nasıl söyleyeyim, risk on dedikleri riskli piyasalardan hisse senedi gibi bu sefer de başka bir e, daha sabit getirili güvenli liman olan altına doğru bir geçiş olur diyorsun.
Olur. Yani şey diyelim, e, gold run.
Ha, tamam.
Yani
Alt, altına kaçış. Bravo.
Aynen, aynen. Yani böyle bir şey oluşabilir. Ee, o yüzden, e, yani tabii ki maliyetlenmeler açısından buralar problemli yerler de olabilir. Çünkü işte, e, şöyle haberlere de, e, her an şeyiz işte. Hani ateşkes mesela işte hani on günlük ateşkes, yirmi günlük ateşkes gibi durumlar oluşabilir. Çünkü orada insani bir dram yaşanıyor. Ee, böyle durumlarda da işte, e, işte Amerikan askerlerinin yerleşmesiyle ilgili haberde nasıl mesela işte böyle aşağı yönlü güçlü bir basış olduysa yine böyle şeyler oluşabilir. Teknik anlamda, e, bence bu trend bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz elli iki bantları kırılmadığı müddetçe yukarı yönlü devam etmesini beklerim. Burada en kritik rakam iki bin yetmiş altı iki bin seksen bantları. Üzerinde de bence böyle hayati artık test edeceği seviye, e, iki bin yüz otuz iki bantları.
Bu yapı boğa bir yapı Artunç Bey. Yani bu yapının yukarı yönlü bir trend kırması gerçek bir hani rally başlatır.
Hı hı.
O yüzden, e, teknik olarak ben şu anda böyle okuyorum. Ha, burada mı alıcı olurum yoksa iki bin yüz otuz iki üstünde böyle bir delirme hareketinde mi? Yani day trade yaptığım için tabii ki orası benim için daha güvenli olur diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi e, biz geçen hafta e, pazartesi günü Ahmet Kasım Han'la bugün tekrarlayacağımız e, yayının bir önceki e, bölümünde e, savaş uzun sürer, kısa vadede rahatlama olur demiştik. Pazartesi biraz rahatlama oldu. Ardından işler karıştı. Ben siyaseten bugün bunu konuşacağım Ahmet Kasım Han'la ama anladığım kadarıyla yani işte çift kutuplu dünya diyorlar. Onlar e, kararsızlık, istikrarsızlık bölgeleri yaratıp bu istikrarsızlık bölgelerinde hep böyle bir kanayan yara olsun istiyorlar ki oynayabilsinler. E, burası da maalesef zaten ona çok uygun bir yer.
Evet.
Çünkü bu dindi, mezhepti, paraydı, petroldü bir araya girdi mi Allah uzak etsin dinden imandan oluyor veya insanlığından çıkıyor insanlar. Ama tabii biraz daha umut diye, biraz daha özgürlük diye, biraz daha serbest ticaret diye kriptoya çok geçiş olmuştu. Bana onu ne aklım eriyor ne yaşım eriyor.
Evet.
O yüzden burada sevgili İhsan'ın uzmanlık konusu kripto konusunu ona bırakayım. Çünkü siz zannediyorum geçtiğimiz ay kripto ile ilgili güzel de bir başlık atmıştınız değil mi İhsan? Sözü sana bıraktım.
Evet.
Al bakalım buradan sen de devam et lütfen.
Evet, yaklaşık iki hafta önce, e, Bitcoin toparlanma gayretinde, e, demiştik Kürşat Bey'le o yayında. Hatta onu da normal şartlarda böyle yayın içerisinde tutarız ama onu böyle bir kıymetli görüp, e, hariç, e, tutarak yayınlamıştık. Orada, e, yirmi yedi bin dolar seviyelerindeydik. E, hatırlatayım izlemeyenler için. Hatta bir dönüp bakmalarını da öneririm insanların. Çünkü orada da konuştuğumuz seviyeleri şu an takip ediyoruz diye, e, biliyorum ben de. E, Kürşat Bey, siz şu anda ne görüyorsunuz? O zamandan bu zamana, e, yükseliş trendimiz hala geçerli mi?
Biz aslında, e, takip ettiğimiz, haftalık olarak takip ettiğimiz bütün hareketli ortalamalarda şu anda şu rakamlarda tam bir dirençteyiz. Yani otuz dört bin beş yüz seviyesi burada çok kritik bir öneme sahip bir yer. Bu seviyenin üstünde bir haftalık kapanış alamadık. Yani dün pazar gecesi itibariyle bu seviye üstünde kapanış alamadık. Ama bu teknik bir bozulma anlamında söylemiyorum. Geri çekilmeler olabilir çünkü çok volatil bir piyasa ve, e, geri çekilmeleri de çok hızlı bir şekilde yapan bir piyasa. Yani, e, burada mesela benim için otuz iki bin yüz seviyelerine kadar daha önce geldiği ve geçemediği otuz iki bin yüz seviyelerine, e, ya da otuz bir bin dokuz yüz, otuz bir bin sekiz yüz seviyelerine kadar aşağı iğne bırakması ve burada o, e, long likidite, likiditeyi temizlemesi hareketini beklerim mesela eğer gelecekse.
Şu anda <clears throat> bu akımda, yani şu an mevcut akım, e, yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor ama dediğim gibi haftalık olarak baktığımda burada şu anda çok çok kritik bir seviyedeyiz. O yüzden mesela işte scalp trade deniyorum burada da. Mesela otuz dört beş yüzün üstünde yine alıcı taraftayken otuz dört beş yüzün altına sarktım, hemen kenara çekiliyorum. Çünkü yani bu yüz kırk dört haftalık oluşan direnç seviyemiz bizim, yani bu hareketli ortalamamızı ben önemsiyorum. Burada bir baskı işte aşağıya, yani yukarı yönlü böyle otuz yedi, otuz sekiz, kırk hareketi yapacaksa bile aşağı yönlü hafta açılışı itibariyle bir bar bırakıp ondan sonra oradan toparlamasını görme ve o barın tekrardan yeşile döndüğünü ve devamını görme bence çok daha değerli. Bu, e, yarın ay kapanışı alacağız. Yarın da hareketli olma ihtimali var. Yani ayı da belki yüksekte kapatmak isteyebilir Bitcoin tarafı. E, tabii, e, bunları yan yana koyduğumuzda hani teknik görünüm, teknik indikatör, osilatörler, bunlarda herhangi bir problem yok. Ama aşağı yönlü bir baskı, e, olabilir, oluşacaktır. Burada, e, aşağı yönlü oluşabilecek bir baskıda bence bu trend içinde alıcı olmak lazım. Oralarda emirler olması lazım. Onun haricinde yukarı yönlü atakta da burada artık otuz dört beş yüz, otuz dört yedi yüz seviyelerini takip edeceğiz ve bu seviyelerin üstünde akımın daha güçlenme ihtimaline bet edilebilir. Tamam ama burada dediğim gibi, e, bence <clears throat> bu seviyeleri gerçek anlamıyla geçtiğini görmek lazım. Bu seviyelerin altında tekrardan bu bahsettiğim o onay görüntüsü hareketlerini yapma ihtimali olabilir İstanbul.
Ha, pahalı almak, eee, daha mantıklı olabilir. Burada trend kırılımını gör
Aynen. Yani burada momentum, momentum trade diyoruz işte buna. Yuk-, yukarıdan al, daha yukarıdan satarsın mantığı.
Hı hı.
E, momentum trade.
Evet, evet, kesinlikle. Bitcoin takip edenler için aslında, eee, bu hafta biraz daha temkinli olmak, düşüşleri de fırsat olarak değerlendirmek, eee, söz konusu olabilir.
Evet.
Eee, Kürşat Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Artunç Bey, size de çok teşekkür ederiz. Eee, yayınımıza geldiniz.
Büyük zevk efendim. Her zaman beklerim. Her zaman da gelirim. <laughs> Evet, sadece borsadaki arkadaşlar gerçekten güzel işler yapıyorlar. Ben de naçizane onlara destek olmaya çalışıyorum. Benim söyleyecek iki tane hissem olmadığı için sözleri size bırakıyorum.
Sağ olun. <chuckles>
İyi haftalar, sağlık ve mutlulukla. İhsan'cığım teşekkür ediyorum.
Sağlıkla.
Kürşat'cığım çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çok selamlar, saygılar.
Sağ olun.